Konuşamadık bugün.
<laughs> Evet öyle oldu. Konuşamadık. Değişik bir gündü. Anne ne kadar mutlu oldu boşanmanıza.
Sadece annem mi?
Ben de sevindim desene. Desene ben de sevindim. Aramızda engel kalmadı de. De.
Yani siz de çok mutlu ve memnun görünüyordunuz tabii.
Hı. Ama ben bu senin yüzündeki ifadeye takılmış durumdayım şu an.
Hangi ifadeye?
Gözlerinin içi gülüyor.
<laughs> Ha, onu diyorsun sen. E ben normalde de güleç bir insan olduğum için ondan.
Hı. Yani senin cadı hallerini bilmiyor olsam buna inanırım. İnanırım.
Aşk olsun Emir. Ne cadılımı gördün benim?
Aşk olsun de Emir. Aşk olsun de.
Aşk mı olsun?
Ay yok bir şey yok yok. Takılın.
Ee, biz gidelim o zaman.
Hı hı. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bir başım döndü.
Ne yapıyorsun kızım sen? Ne yapıyorsun?
Asıl sen ne yapıyorsun ya ninem gibi iyi akşamlar, iyi akşamlar. Ne oluyor? Bir ilan aşk izleyelim dedim. Ay ık mık ık mık.
Sessiz ol, sessiz ol. Duyacak şimdi. Tamam. Ay, yürü, yürü, yürü.
Let's go. Oh. Oh. Ay. Oh. Ay. Oh.
Oh. Oh be.
Ah. Oh. Oh. Ay. Bak gör şimdi. Mesaj atacak sana.
Ya niye mesaj atsın? Az önce beraberdik.
Ya vallahi ben aşk doktoru olacak kadınım ya. Bana da helal olsun. Aç bakayım. Ne yazmış? Kesin bir şeyler yapalım diyor değil mi?
Yarın birlikte bir şeyler yapalım mı?
Ya ne dedim ben? Teşekkürler. Sevgiler.
Ne diyeyim?
Şeyde. <clears throat> hmm, canım. Aşkom.
Ay yok artık.
Sen ne dersen onu yapalım. Ben uyarım.
Olur.
Oldunuz siz ya. Vallahi bu sefer oldunuz ha. <laughs> Ne dedin? Göremedim. Ne dedin?
Ne diyeceğim kızım? Olur dedim. Ne diyeceğim başka?
Hı. Ha.
Ne bu?
Bana geldi.
Ne geldi sana?
Bana...
Yaşar.
Ha.
Yaşar bu saatte sana mesaj atmış. Neden? Binnur.
Arkadaşız.
Binnur. Fark etmedim sanma. Bu aralar çok içli dışlısınız onunla. Neden?
Ay ne alakası var ya Allah Allah. Şimdi bu evden ayrıldı ya. Ev bakıyor kendine. Öyle arada da bana evlerini gönderiyor. Hani güzel mi, iyi mi, kaç artı kaç hani. Öyle bir şey yok yani. Öylesine bakıyorum ben de.
Binnur.
Hı.
Acaba benim bilmediğim İstanbul emlak piyasasında senin bir ağın falan mı var? Ha?
Kızım ben her konuda bir şeyleri bilirim. Yani daha bunu öğrenemediysen Aşk olsun.
Şş, bana bak, anlat.
Öyle yapıyordun ya Eri'yi aşağıda. Aşk olsun.
Ne yapıyordum? Ben böyle mi yapıyordum?
Evet.
Ben böyle mi yapıyordum? Rezil etme.
Sen öyle yapıyordun.
Ben böyle mi yapıyordum?
Sen böyle yapıyordun. Evet sen yapıyordun.
Bir de var ya sen böyle yapmıyordum.
Ya yapma ya.
Buraya gel. Benimle dalga geçme artık. Buraya gel.
Aa.
Gitmemiş Sevda.
Ya gider canım. Şimdi öyle yeni boşandılar ya. Yarın ilk uçakla Sevda adios. <laughs> Ay sen şimdi ona takılma, boş ver ya. Sen mesajlaşmana bak. Şöyle kalpli emojiler falan gönder.
Hmm, öyle mi?
Hmm. Öyle. Ne? At işte şöyle biraz işin cilveli ol ya.
Ha, Binnur.
Neyse tamam tamam olma. Zaten Erik seni böyle beğendi. Böyle sevdi.
Aa, bak.
Şşş, öyle kalsın.
Sus.
Günaydın.
Günaydın.
Sana bir sürprizim var.
Aa, Emir.
Al bakalım.
Emir, bu ne tatlı bir şey böyle. Sen mi yaptın?
Evet, ellerimle yaptım.
<laughs>
Kendime benzetmeye çalıştım, olmuş mu?
Çok güzel olmuş. Ama sen buna bin basarsın.
Kaç puan verirsin peki?
Ben size daha önce hiç puan vermedim Emir Bey.
Ben omletten bahsediyorum ama galiba sen benden bahsetmeden duramıyorsun.
<laughs>
Daha iyi misin şimdi?
İyiyim. Sevda yok mu?
İçeride uyuyor.
Hmm.
Geç yattı biraz. Efsun. Bak biz sadece arkadaşız. Sadece arkadaş.
Emir tamam. Beni niye ilgilendirsin ki?
Annen niye gelmiş?
Pervin Hanım klinikteki hisselerin tamamını bana devretmiş.
E o zaman sen?
Kabul etmedim tabii ki de. <laughs> Asla kabul etmem. Ben kararımı verdim Emir. Klinikten kesin olarak ayrılıyorum. Hele onun malını, mülkünü asla kabul etmem.
Son kararım yani. Artık bu evin ışıkları yanmayacak mı yani?
Bu evin ışıkları zaten yanmıyordu Emir. Ben geldiğimde de yaptıklarını ettiklerini unuttun herhalde. <laughs> Hatırlatırım.
Artık hiçbir şey eskisi gibi değil ki Efsun. Yani şimdi ben artık öyle iki gecede bir çığlık sesleriyle yataktan zıplayamayacak mıyım yani?
<laughs>
Güneş? Güneşi doğurmak da mı yok?
Yok.
E peki kapımı çalan o yanlış lahmacunlar? Onlar ne olacak?
<laughs> Olmayacak.
<laughs>
Efsun, orada olduğunu bilmek bana çok iyi geliyordu biliyor musun?
Bana da.
Ben çok alıştım sana.
Ben de sana. Yani böyle olmasını ben de istemezdim. Ama artık elimden bir şey gelmiyor. Olması gereken bu.
Ama ben bugün üzgün bir Efsun görmek istemiyorum. Hadi giyin bakalım. Bugün felekten bir gün çalacağız beraber, tamam mı? Her şeyi unutuyoruz. Hadi.
Ne yapacağız?
Sürpriz. Sürpriz sorma. Hadi. Hadi, hadi, hadi.
Tamam.
Ver bana.
O zaman hazırlanayım. Geldim. Ne oldu? Ne düşünüyorsun?
Seni nereye götüreceğimi düşünüyorum.
E, kıyafetim uygun değil mi götüreceğin yere?
Armağanım, aklımdaki hiçbir yer size layık değil. O yüzden düşünüyorum.
<laughs> O zaman çıkalım yola. Yol bizi nereye götürürse.
Yol bizi nereye götürürse. Hadi.
Sürpriz. Ben de geldim. İki ortak şöyle bir takılalım dediğinizi duydum. Çok sıkıldım evde. Ama siz baş başa mı plan yapmıştınız?
Yok yok, dediğin gibi iki ortak takılacaktık. Sen de gel, üçümüz takılalım.
E, Efsun?
Üçümüz takılalım Emir. Hadi.
Efsun bu arada ben binsem öne olur mu ya? Arkaya oturunca inanılmaz midem bulanıyor benim.
Tabii tabii tabii. Çabuk uyan Binnur. Sevda da bizimle. Beni yalnız bırakma, söyleyeceğim yere gel.
Ne düşünüyorsun?
Seni tanıdığım için çok şanslı olduğumu. Ve daha ilk günden beri seni ne kadar yanlış tanıdığımı. Adam gibi, insan gibi insansın. Emir Demirhan.
Sen de çok sağlam kadınsın be Efsun Armağan. Kurtulacağız buradan. Eğer bunu takıyorsan takma. Çözeceğim ben.
Yok, yok yani şu an benim burada olmak çok umurumda değil. Ben Antep'te kaç defa düştüm nezarethaneye, bu ne ki? <laughs> Benim derdim başka.
Yarından itibaren başka bir hayat bekliyor beni.
Benim için de öyle.
Özleyeceğim. Ekibi yani. Ekibi çok özleyeceğim. Şu halimize baksana. Minibüslerden nezarethanelere taşındık <laughs> hep beraber. Yani gerçekten ben geldiğimden beri kliniğin düzeni bir değişti.
Çünkü sen geldiğinden beri sadece evin ışıkları değil, dokunduğun her yer aydınlandı biliyor musun? Görmediğimiz ne varsa görür olduk. Birbirimizi de. Sayende ekip olduk aslında biliyor musun? Şuna bak Mete. Bu kliniğin en bencili ama şu an burada bizimle. Bize yardım etti. Düşün.
Peki Şirin? Şirin? Şirin'e ne diyorsun ya? Adamın üstüne atlamış, kopardığı çimenleri yedirmeye çalışıyordu, boğacaktı adamı.
Hala kararlı mısın peki? Gidecek misin gerçekten?
Sen benim yerimde olsan ne yapardın Emir? Bu kadar şey olduktan sonra kalabilir miydin burada? Heh. İşte tam da bu yüzden benim için gitme vakti.
Gitme desem bile bir faydası olmayacak öyle mi?
Yani İstanbul büyük yer. Ben bir iş bulurum, bir ev bulurum. Sonra da fırsat buldukça görüşürüz seninle.
Aynı şey değil ki.
Ne farkı var ki?
Çünkü o zaman her istediğimde sana... Efsun, ben sana
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.